Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. <clears throat> Gençler, Müslümanlar, sohbete başlamadan evvel şunu bir hatırlatayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu gibi, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetini Allahu Teala'ya şikayet etmektedir. Ya Rabbi der, ümmetim bu Kur'an'dan uzak durdu. Uzak kaldı bu Kur'an-ı Kerim'den. Allah'a bir şikayettir peygamberinden. Ne demek uzak kaldı, uzak durdu? İnsanlar o hale geldi ki Kur'an'a saygı gösterme amacıyla, gayesiyle Kur'an-ı Kerim'e kılıf örerler. Kutusunu yaparlar, paketini yaparlar, ambalajını yaparlar. Kur'an-ı Kerim'i süslerler. O Kur'an-ı Kerim'i alır. Ne yaparlar? E, evde raf var. Kur'an'ın yeri raf değil midir? E, Kur'an yeri raftır. Rafa kaldırılır Kur'an-ı Kerim. Peki Kur'an-ı Kerim'i hocam anlamıyoruz. Ondan rafa kaldırdık. Evvela Kur'an-ı Kerim rafa kaldırılmak için gönderilmedi. Her insan bir hesap kitabını yapsın. Şöyle bir kendini gözden geçirsin. Kur'an-ı Kerim rafta. Kur'an-ı Kerim şifa mıdır? Şifadır. Bu sefer Kur'an-ı Kerim şifa ise, Kur'an-ı Kerim gıda ise kim kime gidecektir? İnsan Kur'an'a mı? Kur'an insana mı? Çok basittir. İnsan Kur'an'a gitmesi gerekir. Şifa ise gideceksin. Sen masaya ekmeği suyu koy. Akabinde otur onun karşısına. Onlara bak bak dur. Doyar mıyız zannediyorsunuz? Kim doyarım der? Var mı öyle bir akıllı? Ben onlara bakmakla hocam doyarım. Başka bir şey yapmaya lüzum yok, hacet yok diyen var mı? Efendi öyle olmaz. Ekmeğin suyun gelmiş, ilacın gelmiş, şifan gelmiş. Ne yapman gerekir? O ekmeği suyu eline alacaksın. Ağzına götüreceksin, yiyeceksin. Onu hazmedeceksin. Onu eline almadan, ağzına götürmeden sana şifa gelmez, gıda gelmez. E ne olursun? E aç kalırsın.
Sonra ne olur? Ölür gidersin. Açlıktan, susuzluktan. Kur'an'da böyledir. Kuran şifadır. Ama bizim insanlar Kur'an-ı Kerim'i kaldırmış rafa, rafta bekler durur. Hatta o kadar bekler ki gün gelir eline Kur'an-ı Kerim'i aldığınızda üst tarafına şöyle bir üflediğinizde ne göreceksiniz? Tozların uçtuğunu göreceksiniz. Kuran tozlanmış mı erkek? Toz var üzerinde. Allah Allah. Ashab bizi böyle görse acaba ne derdi bize? Ashab ki ayda birkaç hatim ederdi. Hatim. Bakın birkaç sayfa okur demiyorum ha. İyi dinleyin. Ashab ayda birkaç defa hatmederdi Kur'an-ı Kerim'i. Onlar Kur'an-ı Kerim'le ayrı kalkıp ayrı yatmazlardı. Gündüz Kuran, gece Kuran, her an Kuran. Dilde zikir düşmezdi. Onlar öyle insanlardı. Bizde ne oluyor? Kuran rafta. Ashab Kuran okurken kiminle beraberdi? Ha? Allah ile beraberdi. Daha başka kiminle beraberdi Zeyd'in? Peygamberlerle beraberdi. Meleklerle beraberdi. Ashab hiçbir zaman peygamberlerden ayrı kalmadı ki. Yusuf Aleyhisselam'ı ayda birkaç defa okuyordu. Hud Aleyhisselam'ı, Zekeriya Aleyhisselam'ı, Yahya Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı, Lut Aleyhisselam'ı, Adem Aleyhisselam'ı sürekli onlarla beraber idi. Uzak değil ki. Sanki arkadaşlar, sanki kardeşler. Her gün onlarla beraber. E, bunları bu kadar çok seven, bunları bu kadar çok zikreden, bu kadar çok bunları hatırlayan, ölünce <coughs> acaba kiminle beraber olur zannediyorsunuz? Demiyor mu islam kişi sevdiğiyle beraberdir? Kuran böyle demiyor mu? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir insan da Adem Aleyhisselam'ı sürekli okursa, diğer peygamberleri sürekli okursa, sürekli zikrederse, zannediyor musunuz ki o insan onlardan uzak duracaktır, uzak kalacaktır? Onları nasıl her gün zikrediyorsa, anıyorsa, onlara selam gönderiyorsa, inanın o onlara kavuşacaktır. O onlarla beraber olacaktır. Zaten onun hasretini o dünyada çekmiş. Dünyada hasret kalmış onlara. Hani kavuşsam diye gün bekliyor.
Kavuşma günü de yakındır. Ölüm yakındır. Ölüm kavuşmadır. Başta Rabbine, daha sonra nebilere, sıddıklara, şehitlere, salih insanlara kavuşmadır. Bunu da Kuran der. İşte Müslüman budur. O Kur'an'ı mutlaka eline alacak, okuması zorunludur, mecburdur. İkra emrini yerine getirecektir. Getirmez ise bilsin ki zararda. Kuran şifadır. Ama rafta durdukça inanın şifa değildir o insana. Tam tersi. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? O Kuran ahirette onun yakasından yapışır. Der ki ya Rabbi bu benimle amel etmedi, bu beni okumadı, bu bana bakmadı der. Hakkımı bundan al ya Rabbi der. Kuran hak ister mi? Hak ister. Kuran rafta, sen ise başka bir yerde. Kur'an'ı eline alma. Allah'ın kelamına saygı gösteriyorsun diye. Saygı rafta olmakla gösterilmez. Saygı ele alınarak, okunarak, hatta yaşayarak gösterilir. Saygı budur. Yanlış da anlamayalım. Yanlış da anlaşılmasın. <clears throat> Soruya dönelim, baştaki soruya. Ama hocam biz Kur'an'ı anlamıyoruz. Arapçadır. Okuduk ama bu bize neyi gösterir? Aslında Arapçanın farz olduğunu gösterir. Gençler bugün öyle bir çağda yaşıyorsunuz ki hani internet çağı deriz. Arapça mı öğrenmek istiyorsunuz? Zor mudur? Ne dersin? Kolaydır. İnternette programlar var. Arapça öğrenim programları var. Aç oku öğren. Her şey aklımız eriyor da. Oyunlar aklımız eriyor. İnternet aklımız eriyor. Her şeyi beceriyoruz. Bu mu zor? Buna mı aklımız yetmiyor? Bunun manası şudur. Arapça öğrenmek farz-ı ayındır. Mutlaka bunu yapacaksınız gençler. Mutlaka bunu yapın. Nasara Yensuru'yu öğrenin. Bu kadar mı? Kuran anlamak gerekir dedik. Kuran, Resulullah'ın hayatı olmaksızın anlaşılmaz. Resulullah'ın hayatını iyi belleyin. İyi okuyun. Defalarca okuyun. Hocam bir defa okudum ama ben baştan sona. Yetmez. Sen bir daha oku. İki defa okudum hocam. Ölene kadar oku, ölene kadar. Her okuduğunda farklı bir yer göreceksin. Her okuduğunda farklı bir şey anlayacaksın. Her okuduğunda ilmin artar. Her ilmin arttığında ilhamın farklı olur. Kalbine farklı şeyler doğar. İlimin bir kanadı kesbidir, kazanmakla, okunmakla elde edilir. İlmin diğer kanadı ise vehbidir. Allahu Teala verir.
Ve ne vereceğini sen nereden biliyorsun Allah-u Teala'nın? Okuman gerekir. Ölene kadar okuman gerekir. Farklı farklı kitaplardan. Defalarca okuman gerekir. Defalarca. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Tefsirlere ara sıra bakın. Tefsir, yani Kuran açıklaması. Allah-u Teala ne kastetti? Ne murad ediyor? Başta hangi ayetleri ezbere biliyorsanız, hani Elemter aşağısı bilinir ya genelde, Vadduha aşağısı bilinir ya hani genelde, Fatiha bilinir ya. Bakın Fatiha ne demek? Amene Resulü, o iki sure bize ne anlatıyor? Huvallahüllezî, Haşr suresinin sonu bize ne anlatıyor? Elemtere'nin aşağısı veya Vadduha'nın aşağısı. Rabbim bizlere ne diyor? Bizlerden ne istiyor? Hangi yolu bize gösteriyor? Ne gösteriyor Allah-u Teala bize diye? Onlara da bakın. En azından namaz kılarken namazı huşulu kılın. Namaza ezber okuyacaksınız. Ne okuduğunuzu bilmiyorsunuz. Dil bir şey okuyor ama kalp nerede? Dil vadduhayı okur. Kalp nerede? Evet, kalp dışarıda. Oyunda, okulda, başka bir yerde kalp. Dünyayı geziyor kalp. Yani akıl dünyada. Akıl da dünyadan çıkmamış. Dünyadan kopmamış. O ki namaz Allah'ın huzurudur. Orada olması gerekirdi. Hem diliyle hem ruhuyla. İşte ezberler. Ezberden gidilirse, okunan şeyler bilinmez ise olacağı budur. Farklı bir şey beklemeyin. Bunun tedavisi okumak. İlla da okumak. Okumadan da olmaz. İlla da okumak. Ondan sonra okuduğuyla amel etmek. Okudum biliyorum diye yetinmemek. Amele ne gerek var dememek. Mutlaka okuduğunuzda yaşayın. Ve gençler, son söz bitiriyorum inşallah. Saat kaç oldu bakayım? Ezana da bir dakika kalmış zaten. Yaşarken, amel ederken, okurken niyetiniz daima Allah rızası olsun. Yok, şuna iyilik edeyim, ondan karşılık görmek için, şunun gözünü boyayayım, beni böyle okuduğumu görsün diye yapıyorsanız, karşılık bekleyerek bir şey yapıyorsanız, inanın o yaptığınız iyiliğin zerre kadar kıymeti yoktur. Faydası yoktur. Zararı vardır. Riya olur, gösteriş olur. İnsan yaptığı iyiliği Allah için yapar. Karşılık beklemez. Bana iyilik borçlusun. Bunu gavurlar der, biz demeyiz. Hayır efendim, ben sana bin iyilik yaparım. Sen bana bir iyilik borçlu değilsin. Senin bana borcun yok. Ben bunu senin için yapmadım ki bu iyiliği. Allah için yaptım.
Müslüman budur. Bu olması gerekir. Bu olmadıkça da ilim, amel, Allah rızası başta ve Allah korkusu olmadıkça, Allah aşkı olmadıkça inanın biz Müslümanlar bir adım ilerleyemeyiz. İmanımız, kalbimiz, daha doğrusu kalpteki imanımız kuvvet bulmaz, kirlenir, pas tutar. Cam pencereyi düşünün. Pencere kirlenirse hakikat gözükmez. Arkası gözükmez. Zannederiz ki dünya kirlendi. Her şey kirlendi zannederiz. Önümüz bile göremiyoruz deriz. Asıl kirli olan dünya değil. Asıl kirli olan bizim kalp. Kalp kirlenmiş. O kalbi temizlemek gerekir. O kalbi temizleyelim. Tekrar hakikati görelim. Gerçeği görelim. Dünyanın, hayatın manasını bilelim. Allah'a kul olduğumuzu bilelim. Bizim Rabbimizin Allah olduğunu idrak edelim. Cennete aday olalım. Cehennemden sakınalım. Resulullah'ın yolundan gidelim. Hayat budur. Allah kul olmaktır. Rabbim ayağımızı kaydırmasın. Hak yoldan bizleri ayırmasın.